Ayşe onu sen yap, Ayşe bunu sen yap, Ayşe onu halleder, o güzel yapıyor, o akıllı, o zeki, o başarılı, o hata yapmaz. Merveciğim, hayır e, nerede kullanıyorsun genelde? Bak ben bir şey söyleyeyim mi Murat Bey? Mesela e, biz şimdi Merve'ye bin tane şey söylüyoruz. Hiçbirimize hayır demiyor. Ondan sonra bir bakıyorum Merve öğleden sonra e, bir çökmüş oluyor böyle. Tamam mı? Diyorum ki neyi var? Diyor ki kendimi diyor çok halsiz hissediyorum diyor. Gözü kapanıyor. Hayatla bağlantısını kesmiş. Ondan sonra ben anlıyorum ki Merve her şeye evet demiş. Yani <laughs> evet dediği için vücut tepki vermiş. Kalp tepki vermiş. Bir iç sıkıntısı, bir gözlerde yorulma, bir kendini bırakma, bir depresyon hali. Hiç düşündünüz mü gün içinde kendinizi niye böyle yorgun, sürekli yorgun, sürekli böyle bir uyku hali, sürekli gittiğiniz ortamlarda kötü hissetme, kötü elektrik alma niye oluyor? Çünkü her şeye tamam diyorsun. Her şeye tamam demek, her şeyi ben hallederim, sen hiçbir şey yapma, ben seni iyileştiririm. Kötü mü hissediyorsun arkadaşım? Gel ben seni bir ruhunu okşayayım, bir kafanı okşayayım. Ben bütün enerjimi sana vereyim, bana bir şey kalmasın demek. Şimdi bu hayır da yanlış anlaşılıyor. Bakıyorum ben, izliyorum, okuyorum. Yalnızlaşmasının insanın, kutuplaşmasının ve duygusuzlaşmasının sebebi bu hayırı biraz yanlış anlamışız arkadaşlar. Her şeye hayır. E, güzel bir şekilde arkadaşın daha önce sana güzellikler yapmış, iyilikler yapmış, senin ruhuna iyi gelmiş. Hani kredisi var sende, anladın mı? E, bir omuzunu yaslamak, bir derdini anlatmak e, gibi bir kredisi olan insanlarla sana hiçbir faydası olmayan, e, sana vaktinde iyi gelmeyen, e, senin bir yarana merhem olmamış, senin e, problemlerine koşmamış bir insana hayır demekle arasında dağlar kadar fark var. Lütfen bunu yanlış anlamayalım. Çünkü yanlış anladığımız zaman e, antipati oluyoruz. Karşı tarafa sevimsiz görünüyoruz. E çok mu önemli sevimli görünmem? Hayır, tabii ki değil. Ama şimdi insan e, biraz da şeyle besleniyor değil mi Murat Bey? Yani merhamet duygusuyla, iyilikle, ondan sonra paylaşmakla. E, bunları nasıl paylaşabilirim? Nasıl merhametli olabilirim? Karşı tarafın bana yansıtmış olduğu bir e, güzellik var değil mi? Benim ertesi gün O bana dün enerjisini verdiyse veya yıllar önce bana verdiyse, yıllar sonra benim de aynı şekilde ona enerji vermem gerekiyor ve bu insana hayır dememem gerekiyor. Bak bu dengeyi çok güzel sağla güzel arkadaşım. O kadar ince bir çizgi var ki arasında, bir tanesini fazla yaparsan yalnızlaşıyorsun, diğerini fazla yaparsan ağırlaşıyorsun, ne olduğunu bilemeyip hastalanabiliyorsun. Ne diyoruz her zaman? Dünya bir denge üzerine kurulu. Eğer dengeleri şaşırırsak kendi vücut dengemizi şaşırırız. Hayatımızda başarı, kariyer, mutluluk, huzur hiçbir zaman elde edemeyiz. Örneğin alışkanlık haline gelmiş evetler. Bir arkadaşımız var, acıların çocuğu, Emrah gibi. Hep böyle bir e, hayatla ilgili bir kavgası var. Kendini acındırma hastalığı olan arkadaşlarımız var değil mi çevremizde? Sürekli böyle e, ağlak, sürekli ya iş yerinde bana bunu yaptılar, sevgilim bana bunu yaptı, annem öyle davranıyor, babam böyle davranıyor. E, o duyguyu sende atmaya çalışıyor. İçinde bir zehir var, sana atmaya çalışıyor, sana geçirmeye çalışıyor. Ve senin mutlaka ona tepki göstermeni sağlayacak çözümlere ulaşmaya çalışıyor. Eğer sen ya yok ya işte sorun yok aslında çok mu büyütüyorsun dediği zaman sana direkt düşman oluyor mesela. Sana uyuz oluyor. O sırada seninle arkadaşlığını bitirmek istiyor. Niye? Çünkü bir çıkar ilişkisi var bu adamın seninle. Çünkü sana zehirini atamıyor. Sen onun işine yaramıyorsun. İşte bu dengede hayır buna de. Bu kişi senin hayatına ne kazandırıyor? Sen bu hayatındaki bu kişiyi çıkarırsan ne kaybedersin? Bana kalırsa kazanırsın. Enerji alanın sana kalır. Buna hayır de. Direkt bunu hayatından bloklayabilirsin. Ama diğer tarafta ortak bir paylaşım alanında, ikili ilişkilerimizde bugün sorunu olan bir arkadaşın veya senin sorunun olduğu bir günde arayıp bir kelimeyle bile, bunun ölçütü hiç önemli değil. Bakın bazen o kadar büyük problemler yaşarız ki işin içinden çıkamaz, çaresizliğin içinde boğuluruz. Ama bazen bir arkadaşımız bize bir söz söyler. Evet ya ben kendime geldim, demek ki benim bütün sorunum bu. O kadar kıymetli, servet dolu bir yardımdır ki bu. Bakınız, yardım para vermekle, iş vermekle, materyalist olan bir şeylerle alakalı değildir. Eğer psikolojik olarak, eğer senin bir durumun içinde, çaresizliğin içinden çıkaracak tek bir söz söylemişse o insan, sen artık ona bir sonrakinde evet demen gerekiyor. Nasıl evet demen lazım? Alma verme dengesini şaşırman için, güzel duygular verdiği için aynı şekilde senin de ona güzel duygular vermen lazım. Hiç beklemediği bir anda hediye alabilirsin. Kendini enerjisi kötü hissettiğinde ona enerji yükleyebilirsin.
Bir şey ısmarlayabilirsin, sinemaya davet edebilirsin, konsere götürebilirsin. Artık ilişkinizin durumuna göre bu değişir. Olaya biraz mantıklı yaklaşmamız lazım. Ailelerimiz tabii ki canımız ciğerimiz değil mi? Genelde hayır diyemeyiz. Çocuklarımız da aynı şekilde. Bakın şöyle düşünün. Ben evin atıyorum üçüncü ortancı veya en küçük çocuğuyum ben evin. Her şeyi ben yapıyorum ya da en büyüğüm. Hani bu sorumluluklar en büyüğe ya da en küçüğe yüklenir. Ee, Ayşe bakkala sen git. Ayşe onu sen yap. Ayşe bunu sen yap. Ayşe onu halleder. O güzel yapıyor. O akıllı, o zeki, o başarılı. O hata yapmaz. Bakın çocuklarınızı da böyle e, yetiştirmeyin. Çocuklara çok iltifat etmek, çocukları sürekli pohpohlamak, onları takdir etmek, özgüvenli yapmak anlamına gelmiyor. Aslında siz bir canavar yetiştiriyorsunuz. Bakın mükemmelliyetçilik hastalığı. Bakınız ki hata yapmaktan korkma hastalığı neden kaynaklanır? Küçükken yüklediğin misyondan kaynaklanır değil mi? Her şeyi benim kızım halleder. Benim kızım akıllı. Benim kızım zeki. O hata yapmaz. Hayır, hata yapma payı bırak. O kadar zeki olmak zorunda değil. Mutlu olsun yeter. Ama bütün sorumluluğu yükleyip o işi dört dörtlük halledebildiğini çocuğa özellikle yedi yaşından sonra, yedi yaşına kadar bu misyonu yüklersen geçmiş olsun, hayat boyunca bütün ilişkilerinde, bütün insanlarda bir şey istediklerinde, iş yerinde, okulda, her yerde, nerede olursa olsun ben hallederim der. Ben yaparım. Ben mükemmelim. Ben hata yapmam. Ve bir hata yaptığı zaman bütün dünyası başına yıkılır. Mükemmel bir şey yapmadığı zaman depresyona girer. Yanlış bir şey yaptığı zaman suçluluk psikolojisine girer. Dolayısıyla psikolojik rahatsızlıklar oluşur. Bunlara hayır diyebilme misyonunu verin. Atıyorum, kızım bana her, her gün kızına diyorsun ki çay getir, yemeğimi getir, onu getir, bunu getir. Bir gün sana ya babacığım çok yorgunum, işte kardeşim getirse olur mu dediğinde, a tabii ki bunu demen lazım. Yani kişilerin de sürekli e, böyle bir ateşleme, ayna nöron var ya, hani ayna nöron e, misyonu yüklüyor ve zorunluluk ve despotla ve dominantlıkla iş yaptırma e, olaylarında özellikle aile bireylerinin bu ileride çocuğa suçluluk duygusu bir şey halledemediği zaman veya bir arkadaşının yardımına koşamadığı zaman, onu iyi hissettirmediği zaman bunalıma girmesine sebep oluyor.
Psikolojik rahatsızlıklara sebebiyet veriyorsun. Çocuklarımızı ve arkadaşlarımızı her zaman pohpohlayarak sen mükemmelsin, sen çok iyisin, sen çok başarılısın. Bunlarla beslemeyelim. Arada sırada eleştirelim. Arada sırada hata yapmalarına izin verelim. Hatalar olsun, başarısızlıklar olsun, parasızlık olsun, mutsuzluk olmasın, hastalık olmasın. Bakın bunlar bağımlılıktır. Başarıya bağımlılıktır, hırsa bağımlılıktır, birisine iyi gelmeye bağımlılıktır. Hayır demek bir sanattır, bir dengedir. Ee, kesinlikle o e, perspektif açıdan baktığımızda yaşam kalitemizi her ne gelirse başımıza e, daha empati yönüyle bakmak anlamına gelir. Tamam? Sevgiler.